Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi iki günlerden cumartesi. Tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramlarını kutluyorum. Yaklaşan Ramazan Bayramı'nı da şimdiden tebrik ediyorum. Herkese sağlık, mutluluk, neşe ve afiyet getirmesini diliyorum. Dünyada barış ve kardeşlik olsun. Evet, bugün sizlerle birlikte yine ev ekonomisine küçük ama sürekli katkılar sağlayabilecek soframızın olmazsa olmazı, vazgeçilmezi bir bitki ile ilgili birlikteyiz. Sizlerin de ekranda gördüğünüz gibi bugünkü bitkimiz nane. Her zaman pazara, markete gittiğimizde alınacaklar listesinde yer alan bu bitki bizim için önemli. Çayını yapabiliyoruz, çorbalara koyabiliyoruz, salatalara koyabiliyoruz, cacıklara koyabiliyoruz. Daha çok farklı yerlerde nanenin kullanımı var. Geçtiğimiz yıl nane ile ilgili bir video paylaşmıştım. Nane ve kekik, hatta tohumlardan da nane ve kekiğin nasıl üretileceğini de paylaşmıştım. Ancak ne hikmetse yüklenen videolar içerisinde göremedim. Onu tekrar yükleyip sizlerle paylaşmak istiyorum. Ancak bugün mevcut videonun haricinde yeni bir video paylaşmak istiyorum. O videomuzda ekmiş olduğumuz fidelerimiz bu şekilde gelişti. Nane oluştu. Bunların artık yapraklarından ve kendilerinden istifade edebiliriz. Yine o videoyu paylaşmak istiyorum sizlerle daha sonraki günlerde. Bu sağ tarafa da kekik tohumlarını ekiyorum demiştim. Kekik tohumlarının nasıl elde edildiğini yine o videomuzda görebileceksiniz. Nane tohumları heterozigotik bir yapıya sahip. Yani nane tohumunu alıp ektiğimizde içerisinden farklı tat ve aromada naneler çıkacaktır. Onun için nanelerin üretiminde genelde kullanılan yöntem vegetatif yöntemdir. Vegetatif yöntemde çarşı pazardan almış olduğumuz, beğendiğimiz bir nane çeşidini dallarından üretmektir. Bu dallarından üretmeyi nasıl yapıyoruz? Şimdi sizlere buradan saksıdan bir parça alarak göstermek istiyorum. Şimdi şu parçamızı marketten alırken şuradan kesilmiş oluyor. Biz de buradan koparıyoruz. Bu şekilde bir fidanı Daha uzun da olabilir. Bu şekilde bir sürgünü marketten alıyoruz. Şimdi bu almış olduğumuz sürgünü çok uzunsa uç tarafını koparıyoruz. Aşağıdan birkaç tane yaprağını da koparacağız. Şöyle yapalım. Bakın şimdi bu nane fidanımız marketten aldığımız bir tane. Bunun şu baş tarafını şuradan koparabiliriz. Aşağıdan da bir, iki, üç tane yaprağını ayıklıyoruz. Burada sadece iki çift yaprak kalıyor. Şu yapraklarını kopardığımız yerlerden, yani nodyumlardan kök verecek. Daha önceki videomuzu izlerseniz tekrar yükleyeceğim, oradan izleyebilirsiniz. Buralardan köklerin çıktığını görebilirsiniz. Aynı zamanda isterseniz bunu suda, şişeye su doldurup orada da köklendirebilirsiniz. Veyahut da direkt olarak saksıya, bakın böyle bir saksıya içerisine daha önceden çiçek vardı. Şimdi mevsim çiçeklerini attık. Artık onun yerine e, nane, kekik, çilek ve benzeri ev ortamında, balkonda, terasta yetiştirebilecek olduğumuz bitkileri yetiştiriyoruz. Veyahut da eğer böyle saksınız yoksa yapabilecek olduğunuz daha pratik farklı bir yöntem daha var. O da bu şekilde boş su şişesi. Daha önce boş su şişesinden domateslerimiz için şaşırtma tüneli, şaşırtma serası yapmıştık. Şimdi burada bunun içerisine toprak dolduracağız. Ancak toprak doldurmadan önce nanelerimizi bunu farklı uygulamalarda yapabiliriz. Bunda bunun üzerinde, yani pet şişenin üzerinde farklı uygulamalar yapabiliriz. Nasıl mı? Şimdi pet şişemizi şuradan kesip saksı halinde, yani şöyle dikine koyup şuradan kesip burasını toprak doldurup bunun içerisine dikebiliriz. Bu şekilde yapabiliriz. Veyahut da bir ısıtıcı yardımıyla şuralardan şöyle çapraz olacak şekilde delikler açıp buralardan naneleri dikebiliriz. Veyahut da kesici bir alet yardımıyla yine buralardan delikler delebiliriz. Veya matkap yardımıyla delikler delebiliriz. Bunu artık siz kendi elinizdeki imkan ve ortamınıza göre ayarlayacaksınız.
Pet şişemizin içerisine veya saksımıza daha önceden hazırlamış olduğum dere kumu, bahçe toprağı, yanmış hayvan gübresi ve torf karışımını, dörtlü karışımı burada bir saksının içerisinde hazırladım. Bunları bu saksılara yerleştireceğim ve daha bu nane dallarını, nane parçalarını dikeceğim. Evet, bahçe toprağı ve harcımızı şimdi saksımıza dolduruyorum. Evet, şimdi ben pet şişemizi de doldurup üzerinden sağından solundan delikler açıp o şekilde uygulamak istiyorum. Sizler de kendi tercihinize göre uygulama yapabilirsiniz. Evet, pet şişeyi doldurdum. Saksıyı da kısmen doldurdum. Sağında solunda ince birer kanal açtım. Buralara nanelerimizi yerleştireceğim. Bu bidonumuzun da şöyle gördüğünüz gibi şu seviyeye kadar doldurdum. Buradan üst kısmı boş. Buraya da daha sonra gübre ilavesi yapabilirim. Şimdi nanelerin dikimine geçiyorum. Nanelerimizi dikmek için bu nanemizi dikmek istediğimizde ne demiştik? Şuradan yaprakları koparıyoruz. Tepesinde koparıyoruz. İki çift, yani dört tane yaprak kalacak şekilde ayarlıyoruz ve daha sonra buralara çukurlar açıp nanelerimizi dikeceğim. Şimdi kamerayı durdurup ben bu işlemleri yapmaya başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi nanemiz dikime hazır. Hemen sol tarafta da çıkarmış olduğumuz yaprakları var. Sizler de bu şekilde çarşı, pazar veya marketten almış olduğunuz nanelerinizi hazırlayıp direkt saksıya veya pet şişeye dikebileceğiniz gibi suda da köklendirebilirsiniz. Balkonunuz veya terasınızda istediğiniz yerde bakabilirsiniz. İç ortamda da eğer uygun yeriniz, cam mekanınız varsa orada da bakabilirsiniz ve taze taze nanelerinizi artık bütün yıl boyunca hasat edebilirsiniz.
Evet kıymetli izleyicilerim, bu şekilde nanelerimizi dikebildiğimiz gibi ayrıca sol tarafına farklı bir uygulama yapacağım. Gelişme durumunu yine sizlerle birlikte paylaşmaya devam edeceğim. Bu sol tarafa ise saksının dikme değil de bu şekilde yatık vaziyette yatıracağım ve üzerine biraz toprak atacağım. Köklenme durumunu, gelişmesini yine sizlerle önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Saksıya nane dikim işlemimiz tamamlandı. Şimdi plastik bidona dikim işlemini başlatmak için bidonda delikler açmaya başlıyorum. Bidonda şu kısma delik açmayacağım. Bu kısımda fazla suların birikmesi için dolayısıyla hemen buradan başlıyorum. Evet, buralardan isterseniz bunu ısıtarak da yapabilirsiniz ama ben normal matkapla delmeyi tercih ediyorum. Şimdi siz bunu ısıtarak da yapabilirsiniz yani. Ocakta da ısıtabilirsiniz. Veya havyenin ucuyla da delebilirsiniz. Ben bu şekilde şimdi her tarafına deliyorum. Evet, plastik bidonumuzda delme işlemini tamamladık. Bizim için yeterli olacağına inandığımız kadar delik açtık. Şimdi sıra nanelerimizi dikmeye geldi sıra. Rahat dikebilmek için bu açmış olduğumuz deliklere bu şekilde ben bir demir çubuk yardımıyla içindeki toprakta delikler açıyorum. Sizler demir çubukla veyahut da ahşap çubuklar yardımıyla evet dikecek olduğunuz yerdeki toprağı da bu şekilde delebilirsiniz. Evet, bu şekilde şimdi bidonumuzun dört bir tarafına beşer, altışar, yedişer tane bu delmiş olduğumuz deliklere nanelerimizi dikiyoruz. Evet, saksıdaki nanelerimiz bu şekilde. İster terasta, ister balkonda, isterseniz cam mekanlı bir odanız varsa orada bakabilirsiniz. Diğer pet şişede nanelerimiz de bu şekilde. Ben matkapla deldim ve diktim. Şu anda sadece bu tarafında boşluk kaldı. Elimdeki naneler yetmedi. Dolayısıyla daha önce köklendirdiğim Buradaki nanelerden koparıp şimdi oralara dikeceğim. Şu şekilde. Bunun yine tepelerini ve yapraklarını koparacağım. Taze olmasına rağmen bakın toprağa yakın yerden koparıyorum. Evet. Bunları da bu bidonumuzun bu tarafına dikeceğim. Evet kıymetli izleyicilerim, nane dikimimizi gerçekleştirdik. Artık balkonda, saksıda veya terasta istediğimiz yerde bu nanelerimizin büyümesini sağlayabiliriz, büyütebiliriz. Sizler de evinizin balkonu veya terasta bu şekilde nane yetiştirebilirsiniz. Yalnız bu nanelerimizi şimdi bir hafta on gün kadar direkt güneş ışığı almayan, yani sabahları alabilir saat dokuz ona kadar, ondan sonra akşam üstüne kadar direkt güneşte de kalmayacakları bir yere koymamız lazım. Daha sonra yavaş yavaş güneşe çıkartabiliriz. Direkt güneşte kalabilirler. Ancak şimdi direkt güneşe bırakırsak kökleri olmadığı için nanelerimiz yanabilir veyahut da gelişimi daha zayıf olur. Onun için ilk bir hafta on gün gölgede bekleteceğiz. Bidonumuzun sol tarafındakilerin kafalarını koparmadım. Kendi ürettiğimiz, yetiştirdiğimiz nanelerden almış olduklarımın. Çünkü onları hemen koparıp diktiğim için bir de gelişim farkı var mı? Onu yine birlikte gözlemleyebiliriz. Bakın bidonun bu tarafındakiler hazır naneler, dışarıdan gelen naneler, kendi bahçemizden, yani buradan saksıdan kopardığımız naneler değil. Dolayısıyla biraz daha farklı gelişme durumları. Evet, dikim işlemini tamamladık. Şimdi bu nane kasamızı ve nane bidonumuzu direkt güneş ışığı almayan bir yere koyacağız ve sulayacağız. Artık e, suyunu ihmal etmeyeceğiz. Daha sonraki günlerde, ilerleyen günlerde yine gelişme durumunu sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir haftalık, on beş günlük ve bir aylık durumunu. Evet kıymetli izleyicilerim, bir bitkisel üretim videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzla ilgili görüş ve önerilerinizi videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman, her nerede, hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız sağlıklı, mutlu günler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.